Instagram yoksa tatilde doğum günü de yok. Eriş engeli bağımlılığın boyutunu gözler önüne serdi. Instagram yoksa hayatın anlamı yokmuş gibi hissedenlerin sayısı hiç de az değil. Tabloyu gönüllü esaret olarak değerlendiren uzmanlar bir taraftan da fırsat vurgusu yapıyor.
Arkadaşlar mahkeme kararını bekliyorlarmış ve duyduğuma göre 9 Ağustos'a kadar Instagram açılmayacakmış. Ve benim 7 Ağustos'ta doğum günüm var. E ben şimdi ne yapacağım? Nasıl doğum günü storylerimi atacağım? Nasıl post atacağım? Ya ben 19 oluyorum. Yani bunu nasıl, ne yapacağım? Böyle boşu boşuna kuru kuru şimdi doğum günü kutlayacak mıyım? Yani hiçbir şey paylaşmadan böyle boşu boşuna. Ya VPN'le girmeye çalıştım. O da çok olmadı zaten.
Instagram kapalı ve elimde 3 tane konser bileti, 2 tane de tiyatro bileti var. Ve ben bu etkinliklere gidip story atamayacağım.
Kimi doğum gününü erteledi, kimi konser biletini iade etti. Instagram'a erişim engeli gönüllü esarete dönüştü.
Yani evet haklılar. Bence de haklılar yani. Çünkü biz artık alıştık ona.
Açtığım zaman hemen Instagram arıyor gözüm. Sosyal medya bağımlısıyım.
O da bir ayrı bir hastalık. Ne diyeceğim?
Bugün kullanıyoruz ya, vazgeçilmezimiz.
Türkiye'de 60 milyon aktif Instagram kullanıcısı için hayat durma noktasına geldi. Çekilen kahvelerin fotoğrafları Instagram'a atılamadığı için kahvenin ne tadı kaldı ne de tuzu.
Çok paylaşırdım. Bu aralar hiç paylaşamıyorum çünkü hiçbir arkadaşım aktif değil. Kahve story de paylaşmıyorlar artık.
Yani Instagram için yaşıyoruz.
Göstermelik mi yaşıyorlarmış artık? Öyle bir şeymiş. Bunu da görmüş olduk.
Pek çok kişi hayatın olağan akışını sürdürmekte zorlanmaya başladı.
İnsan gerçekten o an hani ilk aşamada bir belirsizliğe düşüyor. Yani baktığımızda ne olacak, nasıl yapacağım? Bununla da tabii ki hayatımızda belli bir yere kadar hani işlevselliğimizi artıracak boyutta kullanmakta fayda var. Ama fazlası gerçekten hayat kalitemizi çok ciddi derecede olumsuz etkiliyor. Yani kendimizi, kendi yapacağımız işi erteleyerek başka bir şeye odaklanmak zorunda kalıyoruz.
Z kuşağı çok internete bağımlı bir kuşak. Bunun farkındayız ve bence ondan dolayı böyle hissediyorlar.
Bir ara kayıyordu gözlerim, Instagram'a gireyim diyordum ama o da gitti artık.
Girmeye çalıştım, bazı iletişimlerimi kuramadım, edemedim. Yani olmaz.
Ben sosyal medya bağımlısıyım. Bağımlı olduğum için mecbur giriyorum.
Uzmanlara göre bu durum fiziksel bağımlılık kadar tehlikeli. Ancak bu zorunlu ara fırsata dönüşebilir.
Bir fırsat olduğunu düşündüm. Onun yerine ders çalışmaya başladım.
Müthiş bir zaman geçiyordu Instagram'da. Şimdi böyle olunca farklı arayışlara giriyorsunuz. Dizi izlemek, işte televizyonda habere bakmak, gazeteyi okumak.
Spor ya da yürüyüş, belirsizliği atlatmak için yeni aktiviteler öneriliyor.
En azından bu süreçte o belirsizliğe tahammül edebilmek adına en azından bir spora başlamak ya da biraz işte dışarı çıkmak, yürüyüş yapmak, bir yandan günlük tutmak, onun dışında sosyal ortamlarda buluşmak, hani sosyalliği yüz yüze aslında ayarlamaya çalışmak. Bunlar çok etkili olacaktır.